kışın eğitim yazın kırlangıç yuvası Balıkesir Sındırgı'da bir lise ilkbahar aylarından eylül'e kadar çatısındaki 622 yuvada 2500 civarında kırlangıca ev sahipliği yapıyor. Oğur, oğur, oğur. Oğur. Oğur, oğur. E, bu kırlangıç yuvaları e, hakikaten burayla sanki özdeşleşmiş, sanki öğrenciler değil de burada okuyanlar kırlangıçlar olmuş. E, Sınırcağın e, tabii ki bu özelliği belki de başka alanları da e, çağrışım yaptırıyor. Bir organik bir alan görünümü veriyor. Gübrenin fazla kullanmadığı, ilacın fazla kullanılmadığı yani tabiatı doğaya zarar veren ürünlerin bulunmadığı bir nokta olarak Sındırgı ön plana çıkıyor. İlk bahar aylarında gelerek lisenin çatısında yuva yapan kırlangıçlar, yazları yumurtadan çıkan yavrularının uçmasının ardından Eylül'ün ilk haftalarında göç ediyor.